Evet. Evet. Haftalardır dikkatimi çekiyor. Sizce bu arkadaş ne yapıyor? Ne yapıyor arkadaş? Bak şimdi hareketlere bak. Tamam abi bak. Rota bu. Geliyor. Hop. Arkadaş geliyor. Tak. Olay bitti. Bir daha. Resmen bota bağlamış ya. Enerji parçası kasma botu. Bota bağlamış ya. Niye bota bağlamış? Bak şimdi abi. Yani bu kadar hızlı enerjiye dönüştüremez abi. Dönüştüremez bak. Geldi. Tak. Olay bitti. Evet. Bugünün tarihi. Bugünün tarihi. yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç. yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç. Cumartesi.